XO. Aha bakayım kaç paraymış? 1 lira, çok güzel. <laughs> Evet XO ailesi, bugün kasiyer olma oyununu oynuyoruz. Ve kasiyer olsak da dükkan bizim. Bu yüzden amacımız zengin olmak. Marketimizdeki ürünleri en güzel kasiyerlik hizmetimizle satarak zengin olmaya çalışacağız. Bence var ya biz çok fena zengin oluruz ya. Oo! Ve XO ailesi, siz de bu mükemmel zenginliğimizde bana o mükemmel gazı vermek için alttaki like tuşuna basmayı unutmayın. Ve yanındaki abone ol butonuna ve zil tuşunu da açmayı unutmayın. Siz var ya bak çok fenasınız ha. Şimdi başlıyoruz bakalım. İlk müşterimiz gelsin.
Merhabalar, kola alacaktım.
Sen kola mı alacaksın bakayım? Evet, kola 1 lira, tamam. Koymuşsun buraya. Ver bakayım 1 lirayı. Tamam. Aa bak sen 1 lira daha koymuşsun, 2 liramız oldu şu an bizim. Sana 1 lira para üstü vereceğiz. Yani sen geri zekalı mısın bilmiyorum nesin ama 2 tane 1 lira vermişsin. Çok garip. Tamam, biz 1 liramızı aldık, mükemmel. Sonunda 1 liramız oldu ya. Siftahımızı yaptık. Bak şimdi birisi daha geldi.
Evladım, ben domates alacaktım.
Tamamdır abla, hiç sıkıntı yok bak. Ne diyor, 1,5 kilo. Tamam al koyuyorum bak. Şu an 0,5 kilo. Aha 1 kilo oldu. Hop 1,5. Tamam abla hadi hazır. Kaç para diyor? Evet 4 lira diyor. Sen kaç verdin? 5 lira. Tamam 5 lirayı ben koydum buraya. Sana ben para üstü al 1 lira vereyim. 4 liramızı da aldık. Hop bak 5 liramız oldu ha. Şimdiden çok iyi para kazanmaya başladık. Evet beyefendi buyurun. Et mi alacaksınız bak, tamam 4 lira. 5 lirayı alayım ben şimdi. Ama şu an bozduğum yok, ne yapayım? Bu 5 lirayı buraya sürükleyip aha bak bozduk bunu, çok iyi. Alın beyefendi 1 liranızı buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim ya, hiç sıkıntı yok. Hop 4 liramızı aldık, 9 liramız oldu.
Mükemmel mükemmel.
Zengin olmaya adım adım ilerliyoruz ha. Şimdi bakalım, evet beyefendi hoş geldiniz.
He ben 6 tane soda alacaktım da.
Altın soda mı alacaksınız siz?
He ama fiyatını bilmiyorum ya.
Bakın burada barkod okuyucu cihazımız var, hemen okuyor barkodları. Hop bıp okuduk.
Ne kadarmış?
9 lira beyefendi.
Ne çokmuş.
Almayacak mısınız?
He yok alayım, bir şey olmaz.
İyi tamam o zaman. 10 lira vermişsiniz. Tamam 10 lirayı koyuyorum buraya, size para üstü alın 1 lira buyurun.
Oley be.
Ne oley mi? Lan para üstü verdim, alt üstü manyak ya. Aldım bakalım 9 liramızı, 18 liramız oldu, harika. Paramız gittikçe artıyor bak, çok fena. Aha bir iş adamı geldi. İş adamı beyefendi siz ne almışsınız? Lan 1,5 liraya bir şey almışsınız. Sen koskoca iş adamı değil misin ya? Giymişsin takım elbiseyi, şekil yapıyorsun bize burada. 1,5 liralık bir şey almış bak. Ha tamam 1 liraya aldık bak, buçuğu da var burada bak, bu 50 yazıyor, 50 kuruş. Bunu da koydum buraya hadi.
Teşekkürler.
Rica ederim beyefendi. 1,5 liramızı alalım bakalım. Hop çok güzel. 19,5'umuz oldu. Aa bak öğrenci geldi, çantası var. Sen ne alacaksın? Aa kartla mı alacaksın? Tamam 12,5 liraymış bu. 12,5'u yazıyorum buraya, hop 12,50 tamam. Güzel, 12,5'umuzu da aldık. Kaç oldu şu an paramız? 32 lira oldu bak. Aa şu an ne açtık? Artık mağazamızda ağaç satabiliyoruz. Tamam sıkıntı yok. Ağaç, bitki hepsini satarız yani. Bizim marketimiz mükemmel bir market. Şimdi de bir amca geldi bak. 12,5 lira vermiş. Yalnız var ya bak amca sen çok iyi fiyatını almışsın ha. 12,5 lira burada bir sürü çiçek var lan.
Onlar çiçek değil.
Onlar çikolata.
Ne çikolata mı? Bak bak. Bir de çikolata almışsın, daha da güzel. Herhalde indirimli aldın, doğru mu?
He, büyük indirim vardı, yakaladım ya.
Kaç paradan düşmüş bunlar ya?
40 liraydı, 12,5 olmuş, hemen kaptım.
Ne 40 lira mıydı?
Ulan sen var ya bak biliyorum bu işi var.
%70 mi 80 mi kaç indirim lan bu? İndirimi güzel yapmışız. Bizim hangi çalışan yaptı bunu ya? Abdülrezzak Bey, siz mi yaptınız indirimi? Evet, indirimi ben yaptım. Mağazamızın adına çok faydalı olacağını düşündüğüm için. Öyle mi? Abdullah Bey, keşke yapmasaydık bu kadar büyük. Yani 40 liraymış, 12,5 olmadı bak. İyi ama Alperen Bey, şu anda herkes kapış kapış bunu alıyor. Ne Abdülrezzak Bey? Herkes kapış kapış alıyor mu? Lan alır tabi. 40 liradan düşürmüşsün 12,5'a lan. Şu an benim bile gidip alsım geldi ya. Ulan Abdülrezzak, puh, kafana atacağım bu çiçeği. Annem annem. Manyak mıdır nedir bu da ya? Bu Abdülrezzak beni delirtecek artık. Ne zamandır çalışıyor bizim markette böyle. Böyle saçma sapan malca indirimler yapıyor. Ulan 40 liraydı lan bu. 12,5'a indirim yazmış oraya. Zaten biz bunu alıyoruz 30 liraya lan. Zararına koymuş geri zekalı ya. Neyse artık bir kere yazılmış, aldık 10 lirayı, 5 lirayı da alalım. Şöyle 2,5 lira para üstü. Evet buyurun beyefendi, 2,5'unuz. 44,5 liramız oldu, güzel güzel. Adım adım zenginliğe gidiyoruz. Hadi bakın şimdi kim gelecek? Aa, teyze geldi.
Domates alacaktım evladım.
Ulan niye bütün teyzeler domates alıyor ya?
Çok garip yani, bu işte bir gariplik var. Siz gizli bir teyze yeraltı teşkilatı falan mısınız? Bak doğruyu söyleyin. Hepiniz domatesleri alıp alıp orada birleştirip devasa bir salça falan mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Anam planımızı nasıl anlamış lan?
Neyse hadi bakalım. Evet koydum domatesinizi. O 1.25, tam bu çok büyükmüş. Ufaklardan koyalım bir tane. Tam 1 kilo oldu şu an. Ne kadarmış? 2.95, güzel. 5 lira vermelisiniz. Yalnız 5 kuruşumuz yok hanımefendi ya.
Sakız falan alsanız olur mu? Ne diyorsun sen ayol? Sakız mı? Çabuk bana müdürünüzü çağırın. Ben para üstümü istiyorum.
Hanımefendi durun, sakin olun ya.
Çabuk! Ya müdürü çağır da para üstümü ver.
Tamam tamam durun, sakin olun ya. Zaten müdür benim.
Ne sen misin?
He yani bizim bir tek çalışan Abdülrezzak var yani, o da reyonları falan diziyor böyle. Koyuyor ürünleri öyle işte. Bir de böyle mal mal indirimler falan yapıyor. Full zarar ediyoruz yani, mükemmel.
Tamam o zaman kardeşim bana çabuk 5 kuruşumu verin. Yoksa var ya bak sizi şikayet ederim ha.
Aman aman tamam sakin olun, verici sıkıntı yok, sakıza falan gerek. Ben sadece hani ikram gibi, hani sakız ister misiniz anlamında.
Bak bak hala utanmadan neler diyor ya.
Tamam be, sen de ne kadar şey yaptın. Senin 5 kuruşuna mı kaldık? Al 5 kuruş yaptım buradan. 5 kuruşunu koydum. 2 lira da koyuyorum. Lan 2 liram kalmadı. Puh. Ne şu 5 lirayı bozayım. Tamam sıkıntı yok. Koydum. Şimdi yürü git lan buradan. Defol git.
Ne diyorsun sen be? Terbiyesiz!
Bu nedir ya? Altı üstü vereceği 2 lira 95 kuruş bize burada şekil yapıyor. Dedim mi sakız al dedim ya. Sen sakız 10 kuruş. Dedim ki o 5 kuruşun yerine sakız al. Neyse sıkıntı yok. Hadi bakalım şimdi kim gelecek? Aa, çok normal birisi. Yani o kadar normal ki yüz tipi olarak dünyadaki en normal insan olabilir.
He, yalnız ben Harvard'da okuyorum da, Amerika'da.
Ne, Harvard'da mı okuyorsun Amerika'da?
Evet beyefendi.
Adım Richard Thomas. Harvard'da okuyorum.
Oxford olmasın o.
Yok, benimki Harvard.
He tamam. Yani güzel bir üniversite diyorlar, doğru mudur?
Dünyanın en iyisi beyefendi.
Anladım, tamam, birazcık özelliğin varmış, çok normal değilmişin.
Tabii ki yahu. Acaba bu kaktüslerin fiyatı ne kadar?
Niye sordunuz ki? Yani ta Amerikalardan buraya gelmişsiniz. Evet, biz kardeşler market olarak şu an şaşkın durumdayız.
Çünkü bu aradığım kaktüsleri Harvard'da ve Amerika'da bulamadım. Sadece Kardeşler Market'te bulabildim.
He evet, bunlar doğru, dünyanın hiçbir yerinde yok yani. Bunlar bizim özel arka bahçemizde böyle bir serada yetişiyorlar. Ne abi, kaktüsler mi? He, onlar bizim alttaki bodrum deposunda yetişiyor ya. Çok güzeldir ha, çok böyle depo biraz küflü ama olsun. Bizim bodrum deposu yani tam kaktüslük ve böyle mantarlık bir yer. Ama mantarları biz ekmiyoruz, kendileri çıkıyor bir garip. Lan Abdülrezzak, puh, bak müşteriye şimdi şey olacak. Beyefendi, kaktüslerimiz özel serada bakımla yetişiyor. Bodrum falan falan yetişmiyor böyle. Bizim Abdülrezzak bugün biraz şey, kafası yerinde değil, biraz kötü durumda. Geçen gün babaannesini kaybetti de o yüzden yani işte o günden sonra bir delirdi gibi.
Aa, anladım Alperen Bey. O zaman bu özel serada yetişen kaktüslerinizi alayım ben.
Tabi tabi, bakın hemen fiyatını söyleyeyim size. O okutuyorum. Evet, 9.99. Kesinlikle fiyatı böyle yapmıyoruz ki hani 10 dolarmış gibi durmasın, hani böyle pahalıymış gibi durmasın, 9.90 ucuzmuş gibi dursun diye yapmıyoruz yani bu fiyatı böyle yani normalde bu böyle hani piyasası böyle.
Tabii canım, tabii öyledir.
Evet tamam, öyle ya, öyle. 9.99'da, evet tamam. Okey dedim. Evet, hayırlı uğurlu olsun, kaktüsleriniz Amerikalara götürürsünüz. Hemen aldık paramızı, mükemmel. 57 liramız oldu bile. Yani böyle gidişle zengin olamayacağız gibi. Bu nedir ya? Artık şöyle büyük, zengin böyle ensesi kalın kocaman müşteriler gelsin ya. Anam bu ne bakayım? Bütün müşterilere hizmet ver zaman dolmadan önce. Aha. 50 lira karşılığında giriyoruz ve ödülü 150 lira. Tamam, kabul ediyorum, hiç sıkıntı yok. Yaparım. Dur bakayım. Ha gel, hoş geldiniz beyefendi, çabuk. Verin. Verin, kaç para? Okutuyorum hızlıca. Çabuk çabuk bak, az zaman var. Orada süre var ya. 1.95 tamam. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk beyefendi. 38 saniye kaldı. 37 saniye. Çabuk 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 çabuk. 4.95, 10 lirayı aldım. Size 5 lira 5 kuruş veriyorum. Hadi defol git çabuk çabuk çabuk. Ana bir saniye oldu mu? Level completed. Yani olmuş. Bölümü geçtik. Ödül 150 lira. Oo şuna bak ya. Ulan direkt 150 lira aldık. Resmen paramız katlandı lan. Mükemmel çalışmış. Biraz daha yok mu ya? Biraz daha gelsin ödüllü müşteri. Ulan çok iyi ya. Ne gelmedi ki? Ben çok beğenmiştim. Ama güzel güzel. Yani bir günde 157 lira kazandık. Bence gayet iyi para. Hatta var ya bak, zorlasak daha bile çok kazanırız. O challenge'dan bir kere daha gelse böyle. Biz bu 157'yi katlarız, 500 yaparız, 1000 yaparız. Deli gibi para kazanırız ha. Bir de üstte 15 liraya mağaza geliştirme var. Mağazayı geliştirebiliriz XO ailesi. Çok manyak şeyler olabilir. Ben cidden bayağı beğendim bu oyunu. Ve aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinize çok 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 seviyorum. Bay bay.